Sayın Cumhurbaşkanım, Rusya Federasyonu çok değerli başkanı. Şu anda sahnede Rosatom'un çok değerli başkanı, yetkilileri, proje müdürleri ve yüklenici firma var. Bunun yanı sıra tabii Mersin'deyiz. Mersinler bizi yalnız bırakmadı. Sayın Valim burada, milletvekillerimiz, il başkanlarımız, belediye başkanlarımız bizde. Keza projede çalışan, şu anda sahneye alamadığımız gerek firma yetkilileri gerekse bakanlığımız yetkilileri de şu anda bizlerle birlikte biz 3. reaktörün temelini atmak için hazırız. Sizin izin ve talimatlarınızı bekliyoruz efendim.
Değerli dostum Sayın Putin,
Господин президент Российской Федерации, глубоко уважаемый Владимир Владимирович, разрешите дать старт началу работ на третьем
buyurun.
Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin.
энергоблоке атомной электростанции «Аккую».
Hazır mıyız?
Что пошло на благо и пользу. Что пошло.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Devlet Başkanı, Akkuyu'nun ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz.